L elli altı yetmiş dört on yediyi getirsene.
Tamam abi tamam. Geldim şimdi geldim. Aracın oradayım tamam. Samet lan. Daha dikkatli olsana lan.
Samet hadi oğlum, nerede kaldın? Müşteri bekliyor.
Abi araçtayım şimdi geliyorum tamam. Tamam.
Koçum nerede kaldın ya? Başka gezegene mi park ettin arabayı? Bu ne lan? Çekil bakayım. Bu ne oğlum, ben sana böyle mi verdim arabayı? Ne yaptın arabaya?
Kusura bakmayın ben otoparktan çıkarken geri geriye.
He. Geri geri. Lan geri zekalı, vasıfsız herif seni. Lan bir arabayı kullanamıyorsun ya. Ne geri zekalı adamsın sen.
Ağır konuşuyorsunuz ama.
Konuşsam ne olur lan? He? Konuşsam ne olur oğlum? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bir ton iş çıkardın benim başıma. Geri zekalı.
Ağzını bozma lan.
Bozsam ne olur lan? Bozsam ne olur lan? İte bak ya. Git lan başımdan. Bırak lan kolumu. Bırak. Samet. Yürü git.
Özür dileriz beyefendi. Çok özür dileriz.
Çalıştırmayın şöyle adamları yanında.
Halledeceğiz, konuşacağız.
Samet Güleryüz.
Sen kimsin?
Komiserim günaydın.
Günaydın Hasan.
Gürkan komiser.
Daha? Sen misin ya?
Benim benim.
Kaç sene oldu? En son biz seni askere mi uğurlamıştık?
İki seneyi geçti.
İki sene. Vay be. Ee, nasılsın, iyi misin?
Yani iyi demeye pek dilim varmıyor Gürkan.
Niye?
Bir şey rica etmeye geldim senden.
Tabii olur. Gel bir içeri geçelim, sana çay ısmarlayayım.
Eyvallah.
Hadi gel. Yani mahallede hiç mi kimse bilmiyor nereye gittiklerini?
Yok. Annesiyle birlikte apar topar kimseye haber vermeden gitmişler. Bana kızdığı için yaptı biliyorum. Ama bu kadar habersiz bırakması normal değil. Endişelenmeye başladım.
Sen ayrıldık dedin.
Öyle. Ya Gürkan, bizim daha önce de ayrılıklarımız oldu. Bir şekilde barıştık hep. Bu seferki biraz fazla. Sen bir araştırabilirsen.
İlgilenirim ben, bakarım. Neydi soyadı? Aydan Güneş, değil mi? Güneş.
Nereden bildin?
Öyle aklımda kalmış, hafızam iyidir benim.
Harbiden bayağı iyiymiş.
Ha.
Soyadı Güneş.
Tamamdır.
Aa. Bir de saçma sapan bir şey geldi dün başıma.
Ne oldu?
İki tane herif. Birisi kendine müdür diyor. Diğeri de...
Amirim, savcı bey geldi. Sorgu odasında sizi bekliyor.
Tamam, geliyorum. Tamam, benim önemli bir işim var. Bir iki saat sürer. Otur istersen sen burada.
Yok ben de kaçarım. Sen bak işine.
Ben bu Aydan mevzusuyla ilgili seni mutlaka arayacağım. Samet'e de çok selam söyle.
Baş üstüne. Eyvallah Gürkan.
İyi bak kendine.
Sen de.